Selam arkadaşlar. Herkese merhaba buradan. Bugün kendim tek başıma video çekmek istedim. Çünkü insan kendiyle baş başa kaldığı zaman daha özgün ve orijinal oluyor. Ortaya nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Tamamen kafamdan geçen düşüncelerden oluşan bir video olacak. Hani edebiyatta bir tür vardır, deneme diye. Denemede elinize kalemi alırsanız kafanızdan geçen düşünceler kağıda dökülmeye başlar. Düşünceler serbesttir, yani tam bir konunuz yoktur. Ama deneme bittiğinde onun bir konusu olmuş olur. Yani siz bir deneme yazmış olursunuz ve en azından bir konusu vardır. Şu anda ben bir deneme yapıyorum belki de kendime göre. Yani edebi tür, yazınsal tür, denemeden bahsediyorum. Onun gibi bir deneme yapıyorum. Belki de ortaya bir eser çıkacak, belki de hiçbir şey çıkmayacak, bilmiyorum. Bunu video bittikten sonra göreceğiz. Bu ara hayat nasıl gidiyor? Hayat çok rutin gidiyor. Zaten büyük değişimler beklemiyorum açıkçası. Çünkü zaten şöyle, insan hayatındaki büyük değişimler genelde şey oluyor. Lise ve üniversite yıllarından sonra oluyor. Üniversite bitmişse, lise bitmişse ve bir işiniz oturmuşsa ondan sonra çok büyük bir değişim beklemek biraz insanın kendine haksızlık olur veya çok büyük bir beklenti olur. Hayattan büyük beklentilerimiz olursa bazen hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Ben aslında hayattan hiçbir şey beklememeyi öğrendim. Zaman size hayattan hiçbir şey beklememeniz gerektiğini öğretiyor zaten. Gerek acı gerek tatlı tecrübeleriyle. Benim de tavsiyem, tabii ki güzel hayallerimiz olsun ama hayattan büyük beklentiler içine girmeyelim. Çünkü olmadığı zaman hayal kırıklıkları ve acıları büyük oluyor. İnsanı pes ettiren noktaları çok büyük oluyor. Bu yüzden bazı şeyleri günlük rutinine bırakmak lazım diye düşünüyorum. Bunun dışında mesela her insan belli bir amaç için yaşar. Hepimizin bir amacı var. Yaşam amacı. Her gün bir yaşam mücadelesi veriyoruz. Bütün insanlar veriyor zaten. Yani yaşam mücadelesi veriyorum. Bir şeyler için çabalıyorum.
Demeyen insan zaten amaçsız yaşıyordur ve amaçsız yaşayan insanlar da zaten boş insan kategorisine giriyor. Zamanını orada burada öldüren. Onlardan biri olmak istemiyorum ben. Eğer öyle biriysem bile bunu aşmayı çok istiyorum. Onlardan biri olmak istemiyorum. O sınıfa dahil olmak istemiyorum. Hani sabah olsun kahvaltı yapayım, öğlen olsun yemeğimi yiyeyim, akşam olsun yatayım, işime gidip geleyim, 2-3 arkadaşla sohbet edeyim. Bu tarz rutin bir hayat bana göre çok bir sıkıcı. Hani elimden gelse çok hızlı bir şekilde hayatımı değiştireceğim ama hayatımı değiştirmekle ilgili bazen tam olarak ne yapabileceğimi de kestiremiyorum açıkçası. Çünkü ben aslında hayatımı biraz kapattım gibi. Yani bir yandan açtım, bir yandan kapattım. Şu anda ben bir dershane işletiyorum. Dershanenin kurucusuyum, sahibiyim. Benim o dershaneyi açmış olduğum an itibariyle oraya kayıt ettiğim velilere karşı, insanlara karşı, orada çalışan öğretmenlere karşı bir sorumluluğum var. E, ben onlardan daha çok çalışmak zorundayım. E, velilerimizin beklentilerini, öğrencilerimizin beklentilerini karşılamak zorundayım. Aslında kendimi çok büyük bir yükün altına soktum ben. E, dershanenin çok güzel yanları var aslında. Bana çok güzel getirileri oldu. Çok iyi, çok tatlı, çok güzel insanlar tanıdım. Çok yeni insanlar tanıdım. Çok farklı öğretmenlerle çalıştım. Çok farklı öğretmen kimlikleri tanıdım. Bu tarz güzel getirileri oldu ve güzel gelirler de elde ettim sayılır az çok. Ama ben kendime ne yaptım? Aslında ben özgürlüğümü kısıtladım. Mesela dışarıda gezdiğim zaman dilimlerini kısıtladım. Artık daha sık ve daha özgür gezemiyorum. Gezmelerim sınırlı oluyor. Hani dışarıdaki bir yürüyüşüm bile sınırlı oluyor. Bazen o kadar güzel bir güneşle karşılaşıyorum ki ya da çiseleyen, o kadar güzel çiseleyen bir yağmurla. Bazen ağaç dallarının arasında yürümek, havanın o güzel esintisini içime çekmek istiyorum ama yetişmem gereken bir işim olduğunu düşünüyorum. E, oradaki mutluluğum belki kısa süreli oluyor ama ben yine hayattan her halükarda tat almaya bakıyorum. E, bulunduğum zaman dilimi içerisinde ve mekanda e, iyi olabilecek ihtimalleri düşünüyorum. Orayı iyileştirmek için elimden geleni yapıyorum. Mesela Derste diyelim, ders akışı içerisinde canım sıkıldığı zaman dersin esprili bir yönünü bulmaya çalışıyorum veya bir ders esnasındaki bir çocuğa, bir çocuğun gülüşüne sığınıyorum diyebilirim. Sempatisine sığınıyorum diyebilirim. O beni mutlu ediyor. Hiçbir şey beni mutlu etmiyorsa sıcak bir çay beni mutlu ediyor. Bu tarz şeylerden mutlu oluyorum ben. Ama zaten belli bir süre çalışıp dışarı yürüyüş amaçlı bile çıktığınızda dışarıdaki havanın ve dışarıda olmanın ayrı bir enerjisi var. Böyle ayrı bir güzelliği olduğunu düşünüyorsunuz. Ve o da insana enerji veriyor ve diyorsunuz ki ben çalıştım, bir şey için mücadele ettim ve dışarı çıktım şimdi. Dışarısı ne kadar güzelmiş. Bu sefer dışarının değerini biliyorsunuz. O güzel havanın, o mis gibi içinize çekmek istediğiniz havanın enerjisini hissediyorsunuz. Ve o havayı, o dışarı ortamını özlediğinizi fark ediyorsunuz ve her şey size çok değerli geliyor. Yaşam çok değerli gerçekten. Bir dershane işletmecisi olarak, bir dershane kurucusu olarak hep bir kapalı alanda çalışmak zorundayız. Hep öğrenciler, veliler iç içe olmak zorundayız ama inanın bazen dış ortama çıktığımızda bir parkta bile yürüdüğümde aşırı mutlu oluyorum. Hani böyle güzel yanları da var. Çok ilginç bir şey. Hani derler ya, acılar insanlara aslında tatlı şeylerin değerini öğretir diye. Dershanede çalıştığım süreyi acı olarak görmüyorum ama sonuçta kapalı ortamda kalma duygusu ve belli bir alanda kalma, belli bir alana bağlı olma, konumda kalma aslında o da bir sabır işidir. O da bir çile işidir diye düşünüyorum. Yoksa öğrencilerim ve velilerimden dolayı çok mutluyum. Derslerimizden dolayı çok mutluyum. Umarım hep böyle ömür boyu devam ederiz. Öğrencilerim ve velilerimle büyük bir aile olurum. Onlarla hep böyle devam eder. Ama ben olayı şöyle noktalamak istiyorum. Ne fazla çalışmalıyız ne de çok gezmeliyiz. İkisinin ortası olmalı. Her şey tadında tuzunda olmalı. Çalışmanın da gezmenin de bir disiplini, saati, bir düzeni olmalı. Bunu ayarlamalıyız bence. Hayatımızın kendi içerisinde bir düzeni olmalı. Bence bunu sağlamalıyız. Bunun için elimizden geleni yapmalıyız. Belki de şu an ben bunu oturtmaya çalışıyorum ve bir gün bu oturacak ve her şey en güzel rutinle devam edecek. Bu arada Sigarayı Nasıl Bıraktım isimli bir video yapmıştım. Bayağı uzun bir zaman oldu o videodan sonra.
Sigarayı bırakmakla ilgili hiç konuşmadım o videodan sonra. Ondan sonra videolarım oldu tabii. Şöyle söyleyeyim. Sigarayı bırakmak bana çok iyi geldi gerçekten. Enerjim çok arttı. Kendimi çok iyi hissediyorum. Kendime daha çok zaman ayırabiliyorum. Daha çok damak tadım daha çok gelişti artık. Her yediğim yemekten inanılmaz lezzet alıyorum diyebilirim. Yeniden söyleyeyim, yeniden tavsiye ederim. Bu arada bunu belirteyim. Bunun dışında çok söyleyeceğim bir şey de yok aslında ama aklıma gelen güzel şeyler oldukça yeniden buluşacağız. Buluşacağız sizlerle en azından. Şimdilik bu videomu burada noktalamak istiyorum. Bugün 2021 Pazartesi 1 Şubat. Bir video çekmek istedim ve bunu sizlerle paylaştım. Eğer buraya kadar beni izlediyseniz sizlere şimdiden çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada söyleyeyim, bu bir dertleşme videosuydu. Bir sohbet videosuydu. Aklımdan geçenleri konuştum. Bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.